AK Parti Burdur İl Başkanı Mustafa Özboyacı yaptığı açıklamada Burdur'un Bucak ve Gölhisar ilçelerine müjdeyi verdi. AK Parti Burdur İl Başkanı Mustafa Özboyacı yazılı bir açıklama yaparak Bucak Devlet Hastanesi ve Gölhisar İmam Hatip Lisesi ile ilgili müjdeyi verdi. Başkan Özboyacı yaptığı açıklamada AK Parti hükümetimizin hazırlayıp Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne sunduğu, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde de evet oyu kullanarak onaylanan genel bütçeden ilimize yatırımlar yapılmaya devam ediyor. İki gelişme için Burdur halkımızı bilgilendirmekten mutluluk duyuyoruz. Gölhisar ve Bucak ilçelerimiz için birer müjdemiz var. Gölhisar İmam Hatip Lisesi pansiyon binası proje revize işinin ihale tarihi on dokuz Eylül Perşembe olarak alınırken Bucak Devlet Hastanesi bakım onarım işinin ihale tarihi ise yirmi yedi Eylül Cuma olarak alındı. Yatırımları yakından takip edip en kısa zamanda en sağlam şekilde siz değerli hemşerilerimizin hizmetine sunmak için çalışmalarımızı yapıyoruz. İki yatırımın kazandırılmasında Cumhurbaşkanımız ve Genel Başkanımız Recep Tayyip Erdoğan başta olmak üzere AK Parti Burdur Milletvekillerimiz Profesör Doktor Adem Korkmaz ve Mustafa Oğuz ile Burdur Valimiz Doktor Türker Öksüz'e ve emeği geçenlere teşekkür ederiz dedi.